Merhaba Pepe.
Merhaba Şuşu.
Biraz düşünceli görünüyorsun tatlım. İyi misin?
Şey Şuşu, şu korona nasıl yayılıyor Şuşu?
Tıpkı diğer virüsler gibi yayılıyor aslında. Önce iyi haberi söyleyeyim. Virüslerin kanatları yok, uçarak bizim vücudumuza giremezler. Ya da yürüyüp hareket edebilecek bacakları, kolları da yok. Yani yürüyerek falan da giremezler. Ancak koronavirüsü olan bir yere dokunursak virüs elimize bulaşır. Bak şimdi, örneğin burada virüsler olsun. Bunlar virüs olsun. Böyle göremeyiz virüsleri ama görünür olduklarını farz edelim. Buraya elimizi sürdüğümüzde... Sür, bak ne oldu?
Virüsler elimize geçti.
Evet doğru. Elimizi de ağzımıza, gözümüze, burnumuza götürürsek ne olur?
Virüsü vücudumuza sokmuş oluruz.
Harikasın. Virüsler